Sevda yüklü yürürüm, sabırsızca dururum. Sevda yüklü yürürüm, sabırsızca dururum. Yok mu benim gururum, beni de düşün beni de. Yok mu benim gururum, beni de düşün beni de. Çağır beni yanına, can katayım canıma. Dön koy vicdanına da beni de düşün beni de. Hep kendini düşünme, beni de düşün beni de. Hep kendini düşünme, beni de düşün beni.
Teşekkür ederim.
Çağır beni yanına, can katayım canına, elini koy vicdanına, beni de düşün, beni de. Gerçekten son zamanların güzel türküsü.
Evet.
Sen de gerçekten hakkıyla yorumladın.
Teşekkür ederim. Sağ olasın abi.
Gönlüne, yüreğine sağlık diyoruz.
Estağfurullah.
Evet, kral yazıyoruz, bir boşluk bırakıyoruz. Mesajımız yazıp otuz dokuz altmış dokuza yolluyoruz. Şimdi aramızda bir abimiz var. Programa başlamadan önce bile beni aradı. Bir şiir okuyabilir miyim dedi. Kırşehir aşkıyla yanan yüreğiyle. Ertekin Erdem, şöyle alayım sizi. Hoş geldin.
Yayın hayatınızda başarılar diliyorum. Hepinize iyi akşamlar. Ee, ben burada kendisini rahmetle anıyorum. Şemsi Yaslıman, Kırşehir'in ünlü ozanlarından. Allah mekanını cennet eylesin. Benim de memleket hasretim var, aşkım var. Onun bu dörtlüklerini okumak istiyorum. Memleket hasreti. Ölmez sağ olursam bu yaz inşallah, Sıla'yı bir daha görmek istiyorum. Kırşehir'ine varsam ya akşam sabah, topraklara yüzüm sürmek istiyorum. Gamanı, mucuru, çiçek dağını, gındam dinek bağı hem öz bağını, köylü, kentli hastasını, sağını görüp bir muhabbet kurmak istiyorum. Ne büyüktür zevki yurdu görmenin, kaç senenin hasretine ermenin, dört bir yanda methedilen termenin şifalı sularına girmek istiyorum. Halam sağ olsa da sesim duysaydı, ceplerime köktür iyi de koysaydı, şunu da yediğim bir elma soysaydı, cevizi de dişinen kırmak istiyorum. Görür mola bu fakirin gözleri, Kızılırmak kolu berrak özleri, sıla suyu serinletir bizleri, neyleyim denizi ırmak istiyorum.
Kim sorarsa yazdın bunları niye? Gelecek nesile kalsın hediye. Kırşehir'inde doğdum Türkmenim diye her yerde göğsümü germek istiyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Evet, o zaman e, bu güzel şiir için tabii Şemsi Yastıman'ı da mekan cennet olsun, ruhu şad olsun diyorum. Memleket hasretliğini bu dizeleriyle dile getirmiş. E, Ertekin Erdem'in de gönlüne sağlık diyorum.
Ben Anadolu'yum devam edecek.